Herkese tekrardan merhaba. Bugün çocukluğumuzun kel kahramanı Son Hava Bükücü'yü göreceğiz. Toplamda 3 uzun sezonu ve 61 bölümü var ve bu özette baştan sona tüm olayları detaylı bir şekilde anlatacağım. Eğer bilmiyorsanız bu dizi belirli kişilerin su, toprak, ateş ve havayı kontrol edebildiği ve kendi uluslarında yaşadığı süper havalı bir dünyada geçiyor. Ateş Ulusu diğer tüm ulusları ele geçirmek istemekte. Ancak bir avatar gelip onların tüm kötü planlarını alt üst eder. İşte bu da bizim nefes kesen kel çocuğumuzun maceralarını, derin dostluklarını ve güç arayışının hikayesi. Ancak videoya başlamadan önce benim adım Gürcan ve genelde animasyonlarla ilgili videolar yapıyorum. Bana sağlayabileceğiniz tek desteğin abone olmak olduğunu unutmayın.
Buz Dağı'ndaki Çocuk.
Aang dizinin merkezindeki karakter. Kendisi hayatta kalan son hava bükücü ve 4 elementte de ustalaşabilen bir avatardır. Ancak ulusların dengede kalması ve dünya barışının sağlanması için diğer bükme yeteneklerini de öğrenmesi gerekiyor. Yolculuğu boyunca Aang birçok arkadaş edinir. Mesela Katara, yetenekli bir su bükücü ve kahramanımıza karşı özel bir ilgisi var. Ona ayrıca su bükmeyi de öğretiyor. Katara'nın kardeşi Sokka ise ekibin komik adamı. Herhangi bir bükme yeteneği olmasa bile zeka ve espri konusunda destansı bilgiye sahip. Aang'in tam bir avatar olabilmesi için ateş bükmeyi de öğrenmesi gerekiyor. Bu konuda da ona yardımcı olan usta ateş bükücü öğretmeni Jeng Jong var. Ona ateşi kontrol etmenin gücünü ve disiplini öğretiyor. Ve tabii ki Toph var. Toprak bükücü ve tam bir güç makinesi. Kör olmasına rağmen toprak bükme yetenekleriyle birlikte dünyayı adeta görebiliyor. Ama durun, Zuko'yu da unutmamak lazım. Ateş ulusundan gelen karamsar bir prens. Başta biraz kötü adam gibi ama epik bir dönüşüm yolculuğu var. Ve onun bilge ve komik amcası Iroh. Hepimizin sahip olmak istediği akıl hocası. Her bölümün açılışı bir güzel anlatımla başlar. Avatarların yokluğunda kopan büyük savaştan bahsederler. Sonrasında su kabilesi kardeşlerimiz Katara ve Sokka ile tanışıyoruz. Her zamanki gibi didişiyorlar. Köylerin yakındaki buzlu nehirde balık avlarken suda yüzen süper gizemli bir buz küresi keşfederler. İlk başta biraz tartışsalar da merak galip geliyor ve kız sopasını alıp buzu kırıyor ve tahmin edin içinden kim çıkıyor. Tam 100 yıldır buz zindanı içinde kapana kısılmış genç bir çocuk olan Aang. İkisi de hayretler içinde şaşırır ve bu çocuk gerçek mi diye düşünürler. Ama Sokka'ya tutunarak uyandığında hava bükme yeteneklerini sergiler ve bu onların onun efsanevi avatar olduğuna inanmalarını sağlar. Anında Aang ile gizemli uçan bizonunu atlamaya hazırlar. Ayrıca o sırada parlayan ışık sayesinde Ateş Ulusu da onu fark etmişti. O yüzden nehrin diğer ucunda onu beklemekteydiler. Aang onlara diğer 3 elementte ustalaşması gerektiğini ve dünyayı fethetmek isteyen arsız Ateş Ulusu'nu alt etme görevine sahip olduğunu söyler. Bu çılgın karşılaşmadan sonra Avatar'ın dönüşünün haberini paylaşmak için Güney Su kabilesine geri dönüyorlar. Ancak dönüşleri karışık tepkilere sebep olur. Bazı köylüler coşkulu ve umutlu, diğerleri ise özellikle büyük anneleri Kena, Aang'in dönüşünün olası sonuçlarından şüpheci ve endişeliydi.
Bu arada Prens Zuko ekibini ve o muhteşem ateş bükme yeteneklerini yanına alarak Avatar'ın peşine düşer ve su kabilesine varır. Bir karşılaşma sırasında Aang köylülerin güvenliği için kendini Zuko'ya teslim etmeyi kabul eder. Aang Zuko'nun gemisinde esir alınır ama Katara pes etmiyor. Sokka ile birlikte büyük annelerini ve kalan köylüleri de organize ederek Zuko'nun gemisine sürpriz bir saldırı düzenlerler. Ve işte bomba gibi bir son. Gerçekten de başarırlar. Aang kurtarılır ve Prens Zuko'nun pençelerinden kaçmayı başarırlar. Bu sadece destansı yolculukların başlangıcı. Daha sonra ekip karizmatik toprak ulusu isyancısı Jet ve özgürlük savaşçılarıyla karşılaşır. Jet ilk başta Ateş Ulusu'na karşı savaşıyor gibi görünse de Golin kasabasına su basmayı planladıklarında yöntemleri sorgulanmaya başlar. O anda fark ederler ki aslında bu plan masum sivillere de zarar verecektir. Aang ve arkadaşları Jet'in hain planını bozmaya çalışırken büyük bir ahlaki ikilemle yüzleşirler.
Bana yalan söyledin ve ben sana güvendim.
Peki şimdi ne yapıyoruz? Aang ve Zuko'nun geçmişine dalıyoruz. Aang buzdağına hapsolmadan önce hayatını hatırlarken önceden yaşadığı hava bükme eğitimine ve kaybolmasına yol açan o fırtınayla olan çılgın karşılaşmasını anlatır. Eğer buzdağı olmasaydı hayatta kalamazdım. Sıradan bir çocuk olmak istiyordum. Avatar değil der. Şimdi hadi Zuko'nun hikayesine geçelim. Bu adamın ailesi tam bir pembe dizi gibi. İnanılmaz derecede karmaşık. Zuko'nun arka planını keşfederken babası Ateş Lord'u Ozai ile gergin ilişkisini ve onu sürgüne gönderen olayları öğreniyoruz. Sürgün edilmiş bir Ateş Ulusu prensi olan Zuko onurunu geri kazanmak için Aang'i yakalamaya yeminlidir. Ama işte bir gün Aang Ateş Ulusu askerleri tarafından esir alınır. Ve tam da işler kötüye gidiyorken birdenbire maskeli bir kahraman yani Mavi Ruh ortaya çıkar ve açıkçası Aang'i kurtarır. İşin asıl bombası bu maskeli kahraman Zuko'nun ta kendisiydi. Evet, yanlış duymadınız. Aang'i kovalayan adam şimdi onunla takım olup birlikte kaçıyorlar. Sakar akrobatlar gibi oradan oraya zıplayıp düşmanlardan kaçarlar.
Acaba seninle o zaman tanışsaydık arkadaş olabilir miydik? Ne dersin?
Sonrasında Aang'in ateş bükme ustalığı arayışına geçiyoruz. Zheng Jong adında disiplin ve kontrol delisi bir adamla karşılaşıyorlar. Bu bölümde disiplinin ateş bükücü olmanın temel taşı olduğu vurgulanıyor. Yoksa her gün yangın çıkar, ortalık karışır denmekte. Zheng Jong ise Aang'e bu disiplini öğretmeye çalışıyor. Aang ve Zuko'nun yaşadığı tüm bu zorluklar aslında vahşi ejderhalarla yaşamak gibiydi. Daha sonra Kuzey Su kabilesini Amiral Zhao'nun liderliğindeki Ateş Ulusu'nun şiddetli saldırısına karşı savaşırken görüyoruz. Aang, Katara ve Sokka yeni su kabilesi savaşçılarıyla birlikte hem ulusu hem de ruhları korurken görüyoruz. Aang süper kahraman moduna geçip avatar halinin tam gücünü kullanarak Ay ruhunun yardımıyla Zhao'ya karşı savaşır ve Ateş Ulusu kuvvetlerini püskürterek kabileyi yok olmaktan kurtarır.
Birkaç dakika sonra Aang ve ekibi Omashu'ya götürmek üzere Toprak Krallığı üstüne doğru yola çıkar. Aang'in büyük planı Kral Bumi'den toprak bükmeyi öğrenmektir. Ama işler pek de planlandığı gibi gitmez. Üstüne bir de çılgın fikirleri olan General Fong ile tanışırlar. General Fong, Aang'in avatar haline girerek savaşı hemen bitirebileceğini öğrenir. Bu ona göre zaferin kestirim yolu gibi görünmekteydi. Bir dizi başarısız denemenin ardından General Fong, Katara'nın ölümünü sahte bir şekilde göstererek sonunda başarıya ulaşır. Evet, bu tam anlamıyla göz yaşartan bir andı. Aang öfkeden deliye döner, avatar halinin tam gücünü serbest bırakır ve neredeyse üssü yerle bir eder. Ama durun bir dakika, Avatar Roku'nun ruhu devreye girer ve Aang'e gerçekleri hatırlatır. Avatar halinin sadece bir güç artışı olmadığını, Aang'i geçmiş yaşamlarının tüm beceri ve bilgileriyle birleştiren bir savunma mekanizması olduğunu söyler. Bu emrinizde bir avatar ordusuna sahip olmak gibiydi ama büyük bir bedeli var.
Avatar halindeyken öldürülürsen reenkarnasyon döngüsü kırılır ve böylelikle avatarların da sonu gelmiş olur.
Bu yeni bilgiyle birlikte grup Omashu'ya kendi başlarına gitmeye karar verir. Bu arada Zuko ve Iroh kendi sorunlarıyla yüzleşmektedir. Zuko'nun kız kardeşi Azula Ateş Lord'una bir mesajla onları ziyaret eder. Tuzağa yakalanmazlar ve kıl payı kaçarlar ve saçlarını keserek yeni bir hayata adım atarlar. Bu eski kimliklerinden sıyrılıp yeni yaşamlarını kucaklamanın sembolik bir yoludur. Öte yandan Aang ve arkadaşları becerikli bir toprak bükücü ve zengin bir ailenin kaçak kızı olan Toph Beifong ile karşılaşır. Toph sıradan bir toprak bükücü değildir. Kör olmasına rağmen sismik algı denilen olağanüstü bir yetenek geliştirmiştir. Adeta 6. his olarak gösterilen bu yetenek etrafındaki her şeyin yerin titreşimleri aracılığıyla görmesini sağlar. Aang'in acilen bir toprak bükme hocasına ihtiyacı vardır ve Toph bu iş için biçilmiş kaftandı. Toph ekibin önemli bir üyesi haline gelir ve birlikte heyecan dolu maceralara atılırlar. Ateş Ulusu hakkında geniş bilgi içeren gizli bir kütüphane bulurlar. Ateş Lordu'nu yenmek için ihtiyaç duydukları bilgiyi elde etmek amacıyla tehlikeli zorluklarla yüzleşirler ve zor kararlar verirler. Sokka Ateş Ulusu'nun savaşı bitirebilecek önemli bir zayıflığını keşfeder. Yaklaşan bir güneş tutulması. Ateş bükmeyi geçici olarak engelleyecektir. Daha fazla bilgi ararken Toprak Krallığı'nın başkenti Ba Sing Se'ye ulaşırlar. Jody onları tren istasyonunda karşılar ve şehri gezdirir. İlginç bir şekilde Jet şehirde Zuko ve amcasını görür ve onları şehir polis merkezine bildirmeye karar verir. Ardından ise Avatar takımından her bir üyenin bireysel yolculuklarına ve deneyimlerine odaklanan kısa hikayeler görüyoruz. Bu hikayeler karakterlerin hayatlarına ve kişiliklerine daha derin bir bakış açısı sağlar. Örneğin Aang insanlara yardım edip etrafa neşe yayarak kaygısız ve eğlenceli doğasını kucaklar ve Sokka'nın kaktüs suyunu içip deliye döndüğü sahneyi unutamıyoruz. Katara ise Toph'ın kadınını kucaklamasına ve biraz bakım yapmanın keyfini çıkarmasına yardımcı olmaya çalışırken görüyoruz. Toph'ın "Ben Toph değilim, ben karpuz lorduyum" diyerek hayranlarını benzersiz mizah anlayışıyla eğlendirdiği anları unutamayız.
Bunun dışında Sokka Hauki Savaşı'na katılır ve yaratıcı ve esprili yanını sergiler. Usta tarafından dışarı atıldığında oldukça komik anlar görürüz. Bundan sonra Aang, Sokka ve Toph Katara'yı bulmak için bir araya gelirler. Ancak Azula gizli polis gücü Dai Li'yi ele geçirerek Ba Sing Se'de kaos yaratır ve planlarını alt üst eder. Sokka ve Toph Toprak Krallığı'nı uyarmaya çalışır ancak biraz geç kalırlar ve Azula, Mai ve Ty Lee tarafından pataklanırlar. Bu arada Azula ile işbirliği yapan Long Feng ona ihanet etmeye çalışır ama Dai Li'nin artık onun tarafında olmadığını öğrenir. Aang ve Iroh, Katara ve Zuko'yu kurtarmaya gelirler ama kim çıka gelir sizce? Tabii ki Azula. Zuko'ya onurunu geri kazanma teklifiyle gelir. Aang ve Katara kaçmaya çalışırken Azula ve hain Zuko ile kıyasıya bir savaşa girerler. Çılgın bir hamleyle Aang avatar haline girer ancak Azula onu yıldırımla çarpar ve Aang neredeyse ölecek hale gelir. Ki avatar halinde ölmesi onun için gerçekten de çok önemlidir. Neyse ki Iroh hızla yardıma koşar ve Katara ruh ağası suyunu kullanarak Aang'i hayata döndürür. Sezonun sonunda Avatar takımı ve Toprak Kralı yenilginin acısıyla duvarların üstünden uçarak uzaklaşırlar. Şimdi ise son sezona giriyoruz. Aang Azula'yı savaştıktan sonra haftalarca baygın kalır. Gözlerini bir açar ve gizli bir ateş ulusu tesisinde olduğunu ve arkadaşlarının iyileşme sırasında ona baktığını öğrenir. Avatar olarak görevlerini yerine getiremediği için derin bir suçluluk ve sorumluluk duygusuna kapılır. Yolculuğunda savaşın daha da şiddetlendiğini fark eder. Arkadaşları ona bu duyguyla başa çıkmasına yardımcı olur ve dünyanın dengesini sağlama görevine odaklanması için cesaretlendirir. Zuko ise kendi iç dünyasında büyük bir çatışma yaşıyordu. Zavallı çocuk bu deli dünyada nereye ait olduğunu bulamıyor. Sanki drama dolu bir pembe dizi gibi. Ama biraz bükme ve destansı dövüşlerle birlikte tabii ki. Aang tamamen iyileştikten sonra müttefikleriyle birlikte Ateş Ulusu'nu işgal etmeyi ve Ateş Lord'unu güneş tutulması sırasında bükme yeteneklerinin devre dışı kaldığı anda alt etmeyi planlar. Yani plan tam olarak şöyleydi. Ya şimdi ya hiç. Kahramanlarımız Toprak Krallığı Ordusu, Beyaz Lotus Tarikatı ve dost hayvanlar Appa ve Momo içeren güçlü bir ordu oluştururlar. Aang ve ekibi Ateş Lordu'nun sarayına doğru ilerlerken çeşitli zorluklarla ve güçlü Ateş Ulusu savunmasıyla karşılaşırlar. Aang Ateş Lordu ile yüzleşir ancak bunun bir sahtekar olduğunu öğrenir. Gerçek Ateş Lordu kaçmış ve izini kaybettirmiştir. Sokka babasını süper güvenlikte Ateş Ulusu hapishanesi olan Boiling Rock'tan kurtarmak için cesurca bir plan yapar. Zuko ile birlikte Ateş Ulusu askerlerinin kılığına girerler. Hapishane içinde şüphe uyandırmadan ve tehlikeli durumlardan kaçınarak çeşitli zorluklarla karşılaşırlar. Sokka babasını ararken eski arkadaşı Suki'nin de orada olduğunu keşfederiz. Diğer mahkumlarla karşılaşırlar ve onlara da kaçış planlarına katılmalarını sağlarlar. Takım çalışması hayalleri gerçekleştirir ve hapishaneden kaçmayı başarırlar.
İşte burada işler biraz karışıyor. Sokka hapishanedeki Ateş Ulusu Prensesi Azula ile karşılaştığında zor bir seçimle karşı karşıya kalır. Azula özgürlüğü karşılığında annesi hakkında bilgi teklif eder. Ancak Sokka arkadaşlarına sadık kalır ve kurtarma görevine devam eder. Zuko'nun ateş bükme yetenekleri ve ekibin kararlılığı sayesinde çalınan bir hava gemisiyle kaçmayı başarırlar. Azula Batı Hava Tapınağı'nda gruba pusu kurar ve onları tekrar ayrılmaya zorlar. Küçük savaştan kurtulduktan sonra Ember Island Oyuncuları adlı Ateş Ulusu tiyatro grubunun Avatar takımının maceralarına dayanan bir oyun sergilediğini öğrenirler. Yoğun yolculuklarına ara verip oyunu izlemeye giderler ama birbirlerine gülmemeleri gerektiğini hatırlatırlar. Çünkü bu bir Ateş Ulusu propagandasıdır. Oyun Aang, Katara, Sokka ve tüm arkadaşlarını abartılı ve bazen saçma sapan şekillerde canlandırarak kahkahalar attırıyor. Resmen yaşadıkları her şeyin komik bir özeti gibi. Grubumuz oyunu izlerken oyuncuların karakterleri ve olayları nasıl yorumladıklarına bakıp tepki veriyorlar. Kendilerini yeni bir ışıkta görüp yolculuklarını sorguluyorlar. Tüm bu sahneler biraz gülünç, nostalji ve biraz da utanç karışımıydı. Tabii ki oyun Ateş Ulusu'nun savaşı kazanması, Azula'nın Zuko'yu öldürmesi ve Ateş Lordu'nun Avatar'ı öldürmesiyle sona eriyor. Bu da seyircilerden büyük bir alkış alıyor tabii ki ve Aang'i açıkça korkutuyor. Evet arkadaşlar ve finale gelmiş bulunmaktayız. Aang ve arkadaşları Ateş Lordu Ozai'nin Sozin kuyruklu yıldızını kullanarak dünyayı yok etme planını durdurmak zorundaydılar. O yüzden Ateş Ulusu başkentine giderler. Aang büyük bir ikilemle karşı karşıya kalır. Ozai'nin hayatını almak ya da başka bir yol bulmak. Ve ne yapıyor dersiniz? Aang enerjiyi bükerek Ozai'nin bükme yeteneklerini elinden alıyor. İşte bu ciddi avatar gücüydü. Aang kendi savaşını verirken Sokka, Toph ve Suki Ateş Ulusu'nun hava filosunu yok etmek için kendi görevlerindeydiler. Ama işler burada daha da çılgınlaşır. Ozai Aang'in avatar durumunu yanlışlıkla tetikler ve bu Aang'e yardımcı olur. Çünkü çakralarını açar ve güçlerini arttırır. İşte bu kötü durumu avantaja çevirme sanatıydı. Aang yoğun bir savaşta Ozai'yi öldürmeden alt etmeyi başarır. Komutanın yenilmesinin ardından Ateş Ulusu teslim olur ve savaş sona erer. Aang günü kurtarır ve dünyaya dengeyi getirir. Ve böylece Avatar'ın tehlikeli dünyasındaki serüvenimizin sonuna geliyoruz. Peki siz bu çizgi film hakkında neler düşünüyorsunuz? Size de nostalji gibi geliyor mu? Yorumlarda belirtin. Ayrıca eğer beni buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.